Vahap Munyar, Brezilya, kriminal inceleme bitince uçağımızı bırakacak. iki bin on dokuz yılı Temmuz ayı başlarında, Forum İstanbul iki bin yirmi üç platformunun kurucusu Şeref Özgencil aradı. Platformumuzun başkanlığını yürüten Ethem Sancak'la birlikte, Orta Anadolu Ekonomi Forumu toplantısıyla ilgili programı Sayın Vali, Belediye Başkanı ve Oda Başkanı ile görüşmek üzere Sivas'a gideceğiz. Ethem Bey bizi özel uçakla götürecek. on altı Temmuz iki bin on dokuz günü Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminalinde Ethem Sancak'a sordum, uçak aldığınızı duymamıştım. Uçak sizin mi? Seyahat hazırlıkları ile ilgilenen Şeyhmuz Özkan'ı işaret etti, uçak bu arkadaşların. Sağ olsunlar, işimiz olduğunda bizi misafir ediyorlar. Sivas ve dönüşte uğradığımız Malatya'ya günübirlik seyahat sırasında Özal döneminde Cumhurbaşkanı, Başbakan ve bakanların kullanımı için alınan ATA ve GAP uçaklarının yeni sahibinin Affan Yatırım Holding olduğunu öğrendim. Şeyhmuz Özkan'a uçakların alım fiyatlarını sordum, şu bilgileri paylaştı: eski ATA uçağı, T C G V A, iki milyon sıfır beş sıfır bin dolara alındı. dört virgül beş milyon dolar da ayrıca masraf edildi. Eski GAP uçağı, T C G V B, bir milyon dört yüz elli bin dolara alındı. beş milyon dolar masraf edildi. Ardından ekledi, şu an uçaklar, Affan Yatırım Holding bünyesindeki A C M R Charter şirketi tarafından hava taksi olarak ticari faaliyetlerine hiç aksama olmadan devam ediyor. Bir süre sonra Affan Yatırım Holding'in konkordato haberlerini gördüm, Özkan'la konuştum, nedenini şöyle anlattı, bankalar kredilerimizi yenilemedi. Ek kredi vermede isteksiz davrandı. Kredi geri ödeme yükümüz arttı. Tahsilat yapamaz olduk. Derken geçen hafta airport haber nokta com sitesindeki bir haber WhatsApp gruplarında dolaşmaya başladı, eski başbakanlık uçağında onlarca valiz kokain. Haberin detayı şöyleydi, İspanya'nın Malaga şehrinden hareket eden T C G V A kuyruk tescilli Gulfstream I V tipi uçak, Brezilya'nın Ceará eyaletinde Fortaleza'ya indi. Gümrük muhafaza ekipleri valizlerde yüklü miktarda kokain yakaladı. Uçakta bulunan İspanyol yolcu gözaltına alındı. Haberde uçuş ekibinin sorgulanmak üzere havaalanında tutulduğu bilgisi yer aldı, uçağın sonraki rotası Brüksel olarak bildirildi. Daha sonra haberin detayları başka kaynaklardan da yansıdı. Brezilya'nın Fortaleza havaalanında A C M Havayolları'na ait T C G V A uçağında piyasa değeri bir milyar liranın üzerinde olan bir ton üç yüz dört kilo kokain yakalandı. Yolcu Gonzales Valdez ve pilot Veli Demir tutuklanarak cezaevine gönderildi. İkinci pilot, teknisyen ve kabin memuru serbest bırakıldı ve Türkiye'ye döndü. Bu haberler üzerine Şeyhmuz Özkan'la konuştum. Öncelikle Gonzales Valdes'in kendilerinden ilk kez uçak kiraladığını belirtti. Gonzales Valdes'i tanımıyoruz. Daha önce uçak kiralaması da söz konusu olmadı. Uçağın olay öncesi seferleriyle ilgili bilgi verdi. Aynı ekip İstanbul Astan'a uçtu. Oradan yolcu alıp İzmir'e geçti. İzmir'den Riyad'a geçti. Riyad'dan kraliyet ailesinden yolcuları Malaga'ya götürdü. Malaga'dan da Brezilya'ya uçuş gerçekleşti. Tutuklanan pilotun kokain işinin içinde olup olmadığını merak ettim, yanıtladı, ne işi olur?
Brezilya'ya da ilk kez gitmiş. Eğer uçuş ekibinin işin içinde olduğu gibi bir şüphe oluşsaydı diğer pilot, teknisyen ve hostesi bırakmazlardı. Onlar döndü. Sadece kaptan pilot orada kaldı. Uçağın akıbetini sordum, şu yanıtı verdi, kriminal inceleme sürüyor. Bittiğinde bırakacaklar. bir nokta üç ton kokain trafiğinin arkasında kimler var? Bu trafiği yönetenler A C M Holding ve T C G V A uçağını özellikle mi seçti? Bu ve daha çok sayıda sorunun yanıtı inceleme soruşturma sonrası alınacak. Türkiye için işin en üzücü yanı, bir zamanlar adı ata olan ve Cumhurbaşkanına, Başbakan'a, bakanlara hizmet veren uçağın, uyuşturucu trafiğine bulaştırılması oldu. Bu olayda da görüldüğü gibi adının, kuyruk numarasının değişmiş olması, geçmişi silemiyor. Uçağı kiralayanla ilgili ön araştırma yapmak gerekiyor. Türkiye'de önde gelen bazı şirketlerin, iş insanlarının uçaklarına işletme hizmeti veren bir şirketin genel müdürüne sordum, özel iş jetleri kiralanırken, kiralayan şirket ve iş insanı ile ilgili araştırma yapılıyor mu? Yanıtladı, biz ön araştırma yapmadan asla kiralama işlemini gerçekleştirmiyoruz. Genelde müşterilerimiz tanıdık, bildik isimler oluyor. Adımız kirli işlere bulaşmasın diye titiz davranıyoruz. Brezilya'daki operasyonda bir nokta üç ton kokainle yakalanan A C M Holding'e ait uçakla ilgili şu gözlemini paylaştı, iki yolcu, otuz tane aynı tipte valiz. Onu siyah, onu pembe, onu mavi. Belirgin şekilde ortada saçmalık olduğunu gösteriyor. Uçuş ekiplerinin de dikkatli davranması gerektiğini belirtti. Uçuş ekipleri, bizim araştırmamızın dışında dikkatli davranıyor. Çok sayıda valiz yükleneceği zaman kiralayanın uçağın kapasitesini özellikle sorduğunu kaydetti. otuz valizde toplam bir nokta üç ton kokain. Yani, valizlerin her biri çok ağır olmalı. Bu durumda uçuş ekiplerinin dikkatli davranıp, uçağın sahibine, işletmecisine durumu bildirmesi gerekiyor. Araya girip şu noktaya dikkat çektim, parayı bastırmak uçak kiralamaya yetiyor mu? Şu yanıtı verdi, parayı bastırmak uçağı kiralamaya yetse bile operasyon sırasında her şekilde vazgeçilebilir.